Afiyet olsun.
Hop. Ne yapıyorsun kızım? Bir de bahşiş mi veriyorsun buna? Senden benden çok kazanıyorlar. Hadi evladım, hadi, hadi. Nuri, bizim şirkette yemek çıkmıyor mu?
Buyurun efendim. Çıkıyor efendim. Çıkmaz olur mu?
Hı. Sen niye dışarıdan söylüyorsun kızım? Sen? Çok mu zenginsiniz? Öyleyse maaşınızı fazla vermişiz, biraz keselim.
Yok ama et varmış bugün yemekte.
Ne güzel işte protein.
Ben veganım.
Ha. Neymiş?
Et yemiyor yani efendim.
Yapma ya. Tamam. Bundan böyle şirket olarak biz de veganız. Yemeklerde et yok. Sadece tavuk. Böylece tasarruf etmiş oluruz. İyi oldu bu. Ceza olarak alıyorum.
Al kızım sen şunu.
Sağ olun.